Anne, duyuyor musun beni? Gelemeyeceğim, mesaj attım ya. Ne alakası var? Tabii ki kuzenimi seviyorum. Ama çalışıyorum, zamanım yok. E tamam işte, sen benim yerime bir maşallah takarsın, olur mu? Hayır, haftaya alma anneciğim, lütfen rica ediyorum. Haftaya çünkü kongrem var. Bir hafta sürüyor kongre anne. Bekleme. Tamam. Tamam, öpüyorum seni. Yani yaşlanınca ben de bu kadar ısrarcı olacaksam yandınız.
<laughs> İyi idare ettin ama. Tebrikler.
Artık iyi idarecilik mi, iyi yalancılık mı bilemiyorum.
İdarecilik, yalancılık. Senin hep yaptığın şey.
Ben de bayılmıyorum anneme yalan söylemeye. Bak şimdi gerçeği söylüyorum. Nasıl geliyor kulağa?
Hı.
Anneciğim, yani bana ne şimdi kuzenimin ikinci bebeğinin kırkının çıkmasından?
Uf, kıyamet kopar.
Değil mi? Bak ısrara bakar mısın?
Derin bir nefes al.
Efendim anne. Pardon? Ne balosu? Aa, evet hayır, buyurun dinliyorum. Bu hafta mıydı o? Tamam, tabii ki geleceğim. Tabii ki. Görüşmek üzere. Kimle gideceğim ben şimdi bu baloya?
Annenle.
Yalnız alet güzelmiş.
Şık. Bayağı şık.
Sen motorcu musun, arabacı mısın?
Motor galiba. Sen?
Ben arabacıyım ya. Motor böyle biraz tehlikeli, anladın mı? Tampon sanki vücudummuş gibi falan. Araba böyle daha efendi işi. Bineceksin, müziğini açacaksın, tıkır tıkır gideceksin. Sen?
Araba tabii ki.
Ya yapmayın arkadaşlar yani. Arabada o motordaki şıklık, karizma, ne bileyim adrenalin var mı? Yok.
Montun sebebi de anlaşılmış oldu böylece.
Aynen.
Siz daha önce bindiniz mi motora? Ben hiç binmedim.
Yok, küçük skuterlara bindim.
Benim vardı küçükken, eskiden.
Kaç yaşındayken?
18.
Allah Allah.
Pardon paşam.
Dear Lord.
Çocuk gibi beslenmekten vazgeçmemen ne sevimli.
Ama onların kullanamadıkları aletleri kullanıyorum. Ne haber?
Hayalin gerçek olmuş.
Alırsan ölümü gör diyen biri olmadığı için sonunda alabildim motosikleti.
Onu annen söylemiştir. Ben daha çok kırık kemiklerle nasıl başa çıkacağız diye sormuştum. Tamam değil mi?
Fakültede ne yerdik biliyor musun?
Bak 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 bak. Bak.
Güzel.
Doktor, kıvamı tutturacaksın. Şöyle olacak bisküvi. Tamam mı? Kas katı değil, tam yumuşak da değil. Götür, götür, düşüyor. Düşüyor, götür. <laughs> Vallahi oynuyor doktor.
Bunun tekniği bu. Dik.
Bak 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 böyle götüreceksin.
Ateş, sen kendini öldürmeye mi çalışıyorsun? Yani dört tekerli dururken iki tekerli almak niye?
Ben bir şey söylemedim.
Kimsenin bir şey söylemesine gerek yok, zaten hastane çalkalanıyor. Neyse, hanginiz benimle geliyorsunuz tıp balosuna?
Ya İpek acaba bu seni bir başkasıyla mı gitsin?
Her yer doktor. Hı? Hastane burası. Kap birini götür.
Herhangi biriyle gitmek istemiyorum ben. Yani hem okulumuzu hem hastanemizi iyi temsil edecek biri lazım. Bir de tabii bana kavalyelik edebilecek birisi.
Ah be. Ne gündü bu gece?
Perşembe.
Perşembe. Oo.
Aa, zaten.
Doktor olmaz. Bizim kanka gecemiz. Ocakbaşı, uykuluk.
Tamam, sizi o zaman gecenizde baş başa bırakayım.
Doktor, şu da çok zor hareket doktor. Şöyle yapıyorsun. İki parça. Ya bak şunu iki tane. Anladın mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.